Faralya. Görüşürüz. Evet, sol taraf Kelebekler Vadisi. Bir önceki bölümde çekim almıştım. İzlemeyenler varsa izlesin. Biraz yaklaşayım diyecektim ama arkadaki araba şey yaptı. Sıkıştırdı. Evet, vadi burası. Şurası da gözleme yeri. Meşhur. Hadi ben gidiyorum. Dün önceki bölümde çok çektik zaten buraları. Tekrar durmayalım burada. Yolumuza devam edelim. Ha, nereye gidiyorum? Kum Tepeleri, Patara Antik Kenti. Bu ikisine gideceğiz bugün. Of, şu güzelliğe bak. Ama böyle biraz akşam üzeri yol yapayım diyorum. Bir yerde mola vereyim uzun bir süre, 3 saat falan. 3-4 saat. Şu an saat 12. Akşam serinliğine denk gelsin diyorum. Yoksa fena. Yanıyor.
Şu viraj acayip. Buradan dönüyorsun. Geliyorsun abi. Tam bir daha dönüyorsun. Sonra bir daha dönüyorsun. Sonra dönüyorsun, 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 dönüyorsun. <coughs> Siyah kamyonla karşılaşıyorsun. Aa. Ölüdeniz'e doğru iniyoruz dostlar. Kumu bembeyaz ya. Ölüdeniz'in kumu bembeyaz. Bayılırım beyaz kuma. Dar açıdan alalım hocam. Evet, Ölüdeniz'i solumuza aldık. Biz rotamıza devam ediyoruz. Ya kamp alanından öbür tarafa kısa bir yol vardı da vermedi galiba bu navigasyon ya. Göstermedi bana yolu, ta buraları dolaştırdı. Neyse, sağlık olsun.
Bir şok A101 var mıdır? Carrefour var burada da. Carrefour'da da ucuz su yok ki abi. Bir bakalım. Şu an bekleme modundayım. 43 derece sıcak var. 43 derece sıcak var abicim. Motorun yağını değiştiriyorum. Motosikletçi karşıda. Burada da çay bahçesi varmış. Ben dedim oturacağım gidip 4'e kadar. <laughs> 43 derece, 43. Aşırı bir sıcak, her yer yanıyor. Yol gidemiyorsun. 4'te çıkacağım yola. Evet, serinliyoruz. Yağımızı değiştirdik. Usta bir yere kadar gitti. Parayı vereceğim. Onu bekliyorum. Motorun yağını da değiştirdik. Abi. Saat 4'e geliyor. Biraz dinlendik. Çay ocağında. Çay bahçesinde. Orada, şurada, burada vakit geçirdik. Şimdi gidiyoruz Patara Antik Kenti'ne. Ondan sonra da kum tepeleri var. Oraya doğru gidiyoruz. Patara'ya buradan 60 kilometre yolum var. Yavaş yavaş yol alıyoruz. Karaçulha. Ne yerlerimiz var, ne ilçelerimiz var bizim ya. Bilinmedik. Adı sanı duyulmadık. Karaçulha. Karaçulha'dan geçmişiz. Şimdi gidelim bakalım.
Buradan dön diyor sola. Şimdi biz şey yoluna gireceğiz. Biraz ana yoldan değil de böyle köylerin içinden, tam da köy içi değil de böyle orta sınıf <laughs> köyümsü yerlerden, kasabamsı yerlerden rotamıza devam edeceğiz. Bu arada bir İş Bankası bakacağız. İleriden sağ yapıyoruz. 90 metre. Bozyer Gökben üzerinden yolumuz devam ediyor. Aman dönme ha. Lastik tekerlere bakarım ben genelde hangi tarafa diye. Birden dönme ihtimalini hesaplayacaksın. 70 metre sonra sağa dön diyor. Dönelim. Döneriz abi, ayıp ediyorum. Yeter ki yanmayalım. Ha şaka maka 43 dereceyi gördü bugün ya. Yol gidemedim ya. 2 saat 3 saat çay bahçesinde bekledim. Daha yeni yeni böyle. Şimdi yine serinlemedi de saat 4 şu an. Yeni yeni böyle kırıldı. Aa, şu suyun gelişine bak. Evet, güzel güzel bağlardan, bahçelerden geçiyoruz. 12 kilometre düz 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 diyor navigasyonumuz. Temmuz'a kadar da bu kadar daha sıcak olmaz. Böyle sıcak olmaz Temmuz'a kadar. Temmuz'a kadar 45 dereceyi görür mü daha? Haziran'ın 6'sındayız. İlerleyen günlerde serinleyecek. Tekrar 45 dereceyi görmesi bence Temmuz'u bulur. Ne güzel evler var sağda solda. Bahçeler, evler, hayatlar, hayaller, umutlar, beklentiler, aşklar, hayal kırıklıkları, her şey var. İnsanoğlunun hayatında her şey var.
Bozyer'den çıktık, Gökben'e girdik. Gökben'e bir selam gönderiyoruz. Selam olsun Gökben. Ağaçlarına, bahçelerine, çiçeklerine, evlerine selam olsun. Evet, Gökben de bitti neredeyse hemen. Sen saniyeler içerisinde burada gelip geçerken, Gökben'i bitirirken burada bir ömür geçirenler var. Hayatının sonuna kadar adam Gökben'den çıkmamış. Bir de işin o boyutu var. Biz geçtik gidiyoruz. Yemek yiyeceksin. Gökben'den yeni çıkıyoruz ya. Gökben bayağı büyükmüş. Oy, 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 oy. Evet, zeytinliklerin içerisinde ilerliyoruz.
Burada bekliyorlar. Burayı bekliyorlar. Hoppa. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sırtım yandı. Köpek o kadar sıcaklamış ki kendini havuza attı. Suya attı vallahi hiç. Gözünün yaşına bakmadı. <laughs> Hey Allah'ım ya. Şuna bak ya, hayvana bak ya. Sıcaklamış. Oy oy oy, bayılıyorum böyle kanal yollarına. Kaba ağaç. Kaba ağaca geldik. Dağlarına kar yağdı. Aman aman. Kaba ağaç. 380 metre sonra sol. Sola döneceğiz bacım da. Buradan sol. Alaçat. Alaçat'a geldik Kabaağaç'tan sonra.
Tam sağ yapacağız. Bu arada bir de yemek bakıyorum da. Allah. Çay kenarı. Kaş'a fazla bir şey kalmamış. Evet, saatlerimiz 17.30. Şu an Patara Antik Kenti'ne doğru ilerliyoruz. Bir yemek yedim, durdum. Bir alabalık yedik. Yolumuza devam ediyoruz. Buradan 29 kilometre yolumuz kalmış. Yarım saat diyeceğiz artık.
Kaş yakınmış. Leton. Evet, Antalya il sınırına gelmiş bulunmaktayız. Artık Ege bitiyor. Akdeniz başlıyor. Evet, Antalya'ya girdik artık. Antalya il sınırlarındayız. Muğla bitti. Artık bundan sonra Akdeniz. Ege'yi bitirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, 13 kilometre yolumuz kaldı Antik kente. Saygısız şoför çok ya. Kınık'a geldik. Burası Kınık. Kaş'a da 44 kilometre kalmış. Antik kente de 10 kilometre kaldı.
Evet, Patara sağı verdi. 350 metre sonra sağ. 5 kilometre ileride. İnşallah açıktır. Ne çok odun millet dolu bizde ya. İnşallah müze kart geçiyordur çünkü hiç nakit kalmadı üstümde. Hepsini yağ değiştiren arkadaşa verdik, 450 lira. ATM'yi bulup para da çekemedik. Zaten yediğim balığın parasını da IBAN'a attım.